Biz Türkler nasıl Müslüman olmuşuz arkadaşlar? Biz Türkler nasıl Müslüman olmuşuz? Sizlerle bunu dediğim gibi ben özet olarak harmanladım. Kaynaklara gidebilirsiniz, bakabilirsiniz. Neye bakıyorsunuz? Taberi tarihine bakıyorsunuz. Zekeriya Kitapçı'nın Türkler nasıl Müslüman oldu diye onun kitaplarına, diğer kitaplarına da bakabilirsiniz. Bir de Erdoğan Aydın'ın Nasıl Müslüman Olduk kitabına bakabilirsiniz. Bize tarihte çocuklarımıza bu anlatılmaz. Yani 9. ve 10. yüzyılda İslamiyet'i benimsediğimiz söylenir. Geçiştirilir o şekilde. Seve seve isteyerek güya İslam'a katılmışız ve böylelikle Müslümanlığı kabul etmişiz derler. Oysa tamamen yalan. Orta Asya'dan biliyorsunuz göç eden Türkler o an için devletleşememiş henüz. Beylikler halinde yaşıyorlar ve Meveraün Nehir denilen yerde, yani Seyhun ve Ceyhun nehirlerinin ortasında yaşıyorlar. Orada yerleşik hayattalar ve ekiyorlar, biçiyorlar, madencilikle, altıncılıkla falan uğraşıyorlar. İşleri iyi. Hatta orada o bölgede en zengin olan şehir de yine Türklerin oturduğu Semerkant şehri. Orada işte Gurkan, Curkan nasıl okursanız Cürcan, Talkan şehirleri var. Buralarda Türkler oturuyorlar ve din olarak şamanizmi benimsiyorlar. Hazar'a doğru gidildiğinde bir kısmı Yahudiliği benimsemiş, bir kısmı da işte gök tenricilik falan. Böyle kendi dinleri de var yani. Şimdi bunlar kardeş şeyler, Türkler anlatılana göre güya Talas Savaşı ile birlikte ne yapmışlar? Hemen kendi dinlerini bırakmışlar, İslamiyet'e sarılmışlar. Öyle söylenir. Halbuki 200-300 yıl süren kanlı savaşlar, çatışmalar, katliamlar sonucu Türkler Müslüman olmuşlardır arkadaşlar. Bu bir de şunu hiçbir zaman şunu unutmayın. İslam dini yöneticilerin çıkarına olan bir dindir. Yani devleti yönetenlerin çıkarına olan bir din olduğu için sürekli bunu kullanmışlardır halka karşı. Dolayısıyla da koruma altına alınmış devlet tarafından. Bütün İslam devletleri, tüm İslam devletleri İslamiyet'i korumak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Yapıyorlardı. İnsan katlediyorlar, öldürüyorlar, cezaevlerine atıyorlar, işkence ediyorlar, konuşturmuyorlar, yasaklıyorlar, eleştirtmiyorlar. Muhammed'e gözün üzerinde kaşı var dedirtmiyorlar. Böyle yaşıyor. Okuyarak, bilerek, Kur'an okuyarak ya da İslam tarihini bilerek okumuyor, bakmıyor, görmüyor ama işte o şekilde korku yoluyla, çıkar yoluyla, iş korkusuyla, evlat korkusuyla iman etmeye devam ediyor.
Fakat şunu bilmeliyiz ki çoğumuzun bilmediği bir tarih var. İslam ordularıyla Türkler arasında geçen bir 200-250 yıllık bir tarih var. Şimdi bu tarihten arkadaşlar 670'li yıllardan başlayıp işte 900'lü yıllara kadar olan özeti çıkarttım size buradan. Tane tane satır satır okuyacağım. Dediğim gibi Taberi'ye gideceksiniz, bakacaksınız. Taberi tarihine, Zekeriya Kitapçı'ya gidip bakacaksınız. <coughs> İslami tarihçidir Zekeriya Kitapçı biliyorsunuz, bir de Erdoğan Aydın'ın. Bakın tamamen oralardan alınma yani. Şu kesin yalan. Türklerin Müslümanlığa geçişleri kendi istekleriyle oldu. Yalan. Kim söylüyorsa yalan söylüyor arkadaşlar. <coughs> Şimdi 600'lü yıllardan 740'lı yıllara kadar olan kısmı nasıl özetliyoruz bakın şimdi arkadaşlar. Seyhun ve Ceyhun nehirleri arasında bulunan bölge tarihi İpek Yolu üzerindedir. İpek Yolu. Türk beylikleri bu bölgedeki Buhara, Semerkant, Talkan, Baykent gibi şehirlere yerleşmişler, dediğim gibi orada yaşıyorlar. Dinleri de gök tanrıdır, şamanizmdir, Yahudiliktir, bilmem ne. Yani her şeyin bir inanç tipi var. <clears throat> Burada bu şehirlerde deri imal ediyorlar. Deri, pamuktan işte kağıt üretiyorlar, satıyorlar, ticaret yapıyorlar ve güzel de para kazanıyorlar. Zengin şehirler kurmuşlar. Bu üretimlerin yanı sıra bir de altın madenlerini çalıştırıyorlar. Ve özellikle de zengin şehir manasına gelen dediğim gibi Semerkant zenginliği o civarda bilinmektedir. Şimdi böyle bir zenginlik olunca bu talancı Arap ordularının iştahını kabartıyor. Duyuyorlar. Ama Türklerden de çekiniyorlar. Yani nehrin öbür tarafına geçmeye cesaret edemiyorlar. O an için. Çünkü Halife Osman, çocuklarımıza ismini veriyoruz ya. Halife Osman. Zamanında bakın Muhammed bin Cerir komutasındaki Araplar bahanesiyle talan etmek için, yani Türk şehirlerini talan etmek için 2700 kişilik bir ordu ile Fergane'ye gelirler. Ama bu ordu, yani bu Arap orduları Türkler tarafından talan edilir, yok edilir. Fergane'ye gelen Arap orduları yok edilir. Daha sonra Muaviye tarafından Ceyhun Nehri'nin altında kalan Horasan'ın tamamıyla işgal edilmesinden sonra, çünkü sürekli akın yapıyorlar, sürekli savaşıyorlar, sürekli fetih peşinde, ganimet peşinde koşuyorlar. İşte Horasan'ı tamamen ele geçirdikten sonra arkadaşlar o bölgede ilk Araplaştırma ve İslamlaştırma girişimleri başlamış oluyor. Horasan'ı ele geçirmeleriyle birlikte. Şimdi orada ilk önce Buhara'ya saldırılıyor. Buhara'ya.
Muaviye'nin ilk Horasan valisi olan Übeydullah bin Ziyad 673 yılında bu sefer için çok daha kalabalık, yani 24 bin kişilik daha önceki orduları Türkler tarafından bertaraf edilmişti. 24 bin kişilik bir orduyla Ceyhun Nehri'ni geçerek Kıbaç Hanım yönetiminde olan Buhara'yı kuşatıyor. Kim? Übeydullah bin Ziyad. Tarih 673. Kıbaç Hatun diğer çevredeki Türk beyliklerine haber gönderiyor, yardım bekliyor. Diyor bize yardım edin, saldırıya uğradı. Ve çatışmaya devam ediyor. Fakat Buhara'yı tamamen işgal edemiyorlar ama talan diyorlar her taraf. Şehri yıkıyorlar, altın üstüne getiriyorlar. Daha sonra Muaviye'nin ikinci Horasan valisi Halife Osman'ın oğlu, Osman onun ismini de çocuklarımıza veriyoruz değil mi? Said Buhara'ya saldırmaya <coughs> başlıyor. Yine Türk beyliklerinden yardım gelmeyince Kıbaç Hatun Said'le bir anlaşma yapar. Osman'ın oğluyla. Anlaşma yapmak zorunda kalır, yani güçsüz kalır. Said şöyle bir anlaşma yapar Osman'ın oğlu. Eğer diğer Türk beyliklerine bir akın, sefer düzenlenecek olursa Kıbaç Hatun tarafsız kalacak, karışmayacak. Dolayısıyla da bunun teminatı olarak Osman'ın oğlu Said'e 50 ya da bir kısmı 50 diyor, bir kısmı 80 diyor, bir kısmı 100 diyor. Genç teslim ediyor. Türk genci. Bunu da alıp götürüyorlar. Yani Osman'ın oğlu bu gençleri teminat olarak alıp götürüyor. Fakat bu Said, <laughs> Osman'ın oğlu, götürülen Türk gençleri tarafından bir punduna getirilir ve dağda öldürülür. Dağda öldürür Osman'ın oğlu. Bunun haberini alan Arap birlikleri bu 80-100 kişinin etrafını çevirirler, ablukaya alırlar ve hepsini orada öldürürler o gençleri. Evet. Said'den sonra vali olarak Horasan valisi Salim bin Ziyad olur. Salim bin Ziyad. <clears throat> Orası Horasan da Muaviye'nin oğlu Yezid'e bağlı zaten. Ziyad da aynı şekilde 680 yılında Türkleri İslamlaştırmak için, şehirlerini talan etmek için saldırıya başlar. Fakat püskürtülür, geri çekilir. O kadar çetin savaşıyorlar ki arkadaşlar. Araplarla, bu ganimetçi, cihatçı Araplarla içeri giremiyorlar. Teslim alamıyorlar. Şöyle biraz şuraya doğru geleyim de evet. Bakıyorlar olmayınca daha sonra daha güçlü bir orduyla geliyorlar ve bu orduya para teklif ediyorlar.
Yani 2400 dirhem o zamanın parasıyla ki bir köle fiyatı o zaman 300-500 dirhem arasında düşünün yani 2400 dirhem para veriliyor sefere katılanlara. Şimdi İslam'da arkadaşlar ilk asimilasyon 685 yılında Abdülmelik ile başlar. Abdülmelik etrafını İslamlaştırmaya başlar. İslam tarihine kan dökücü zalim olan Haccac'ı kendisine yardımcı olarak alır. Önce civar halklarının dillerini Araplaştırır bu Abdülmelik. Haraç karşılığı önceden bazı hakları kabul edilmiş olan gayrimüslimlerin bütün haklarını geri gasp eder. Ve Haccac'ı Irak genel valisi olarak atar. Haccac'ın Irak'a genel vali atanmasından sonra Türklerin kaderinde müthiş bir değişiklik olur işte. Haccac'la birlikte. Haccac ilk olarak Übeydullah İbni Ebu Bekri'yi Sicistan'a, Horasan'a vali yapar. O tarihte Sicistan'ın Türk hükümdarı Rutbil'dir. Rutbil. Ve Araplara vergi vermekte arkadaşlar. Haccac bununla yetinmez. Bu vergiyi kabul etmez. Üzerine gönderir ordularını, yani Rutbil'in üzerine gönderir. Ondan tam teslimiyet ister. Rutbil'den tam teslimiyet ister. Rutbil önce bu teklifi kabul etmez. Bunun üzerine Übeydullah Rutbil'in üzerine yürür. Rutbil 18 ferşak geriye çekilerek Übeydullah ve ordusunu kuşatma altına alır. Übeydullah Rutbil'den kurtulmak için 700 bin dirhem teklif ederse de Rutbil bu parayı kabul etmez. Arap ordusunu büyük bir bozguna uğratır. Haccac şaşırır. Buna felaket kızar Haccac. Fakat bu ordunun telef olmasıyla birlikte arkasından 40 bin kişilik bir ordu daha toparlayarak Abdurrahman İbni Esas komutasında Rutbil'in üzerine gönderir. Bu Esas Rutbil'i yenemeyeceğini anlayınca bu olay karşısında çılgına dönen Haccac Esas'ı yakalatmak üzere bir birlik başka bir birlik gönderir. Çünkü Esas bakıyor Rutbil çok güçlü, yapacak bir şey yok. Ama Haccac Esas'ı yakalatmak için başka bir güç daha gönderir. <laughs> Esas'ın ordusu da bu gücü yenilgiye uğratır tabii. Geri kalanlar da ancak burada yeniden Esas'ın ordusu dağılır yani. Ondan sonra dağılınca Esas da gelir Rutbil'e sığınır. Onun üzerine Haccac Esas'ı Rutbil'den ister. Der ki bana teslim et onu. Vermediğin takdirde çok büyük bir orduyla üzerinize geleceğim ve bütün Türk şehirlerini harap edeceğimdir. Verirsen der, eğer Esas'ı bana verirsen sizden 7 sene haraç, vergi almayacağım der. Türk şehirlerinin tekrar savaşla talan olmasını istemeyen Rutbil Haccac'la anlaşır arkadaşlar. Teklifi kabul eder.
Şimdi Haccac Rutbil'den esası teslim alınca derhal yeni bir ordu düzenleyerek 699'da tekrar Türk şehirlerinin sözünde durmaz. Türk şehirlerini kuşatmak için yine ordularını bu sefer Sokt ve Nesef'i ele geçirirse de Türkler orada direnirler. Yani Haccac'a karşı müthiş bir direnç gösterirler. Horasan valiliğine Muhalleb'in oğlu Yezid gelir bu arada. Şimdi arkasından hepimizin bildiği Kuteybe bin İbni, daha doğrusu Kuteybe İbni Müslim. Kuteybe bildiğimiz Kuteybe var yani televizyonlarda falan tartışırken Kuteybe iyi ki kesmiş falan diyenler var ya. O gelir. Acımasız bir komutandır. 705 yılında o gelir ve bununla birlikte Türk şehirleri bir bir düşmeye başlar arkadaşlar. Bir bir. Evet. Şimdi kısa keseyim buradan. Bakın bunlar hep Taberi tarihinde anlatılıyor arkadaşlar. Taberi tarihinde. Ve aynı zamanda Zekeriya Kitapçı'nın kitaplarında da var. Kuteybe her tarafa bütün Türk şehirlerine saldırıyor. O kadar katliam yapıyor ki, o kadar katliam yapıyor ki. Öyle yanına aldığı insanları, esir aldığı insanları bin bin, bin tane sağına, bin soluna, bin arkasına, önüne dizdirerek kesip kellesini ırmağa akıtıyor kanlı insanların. Ve dolayısıyla müthiş bir cengame, müthiş bir savaş sonucunda şehirleri katlediyor ve insanları teslim alıyor. Bunlardan bir tanesi Talkan katliamı. Talkan katliamı. Bunu açın kaynaklarda okuyun, ben hepsini anlatmayayım burada. Daha sonra Talkan katliamından sonra hangisi var? Şuradan şehirlere tek tek gidiyor. Semerkant var. Bakın Semerkant'ta öyle bir anlaşma yapıyor ki ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Araplara her yıl 2 milyon 200 bin altın ödeniyor. Her yıl. Bir defaya mahsus olmak üzere 30 bin Türk genci esir olarak veriliyor. Şehirde camiler yapılıyor. Şehirde eli silah tutan kimse dolaşamıyor, dolaşmayacak, yasaklanıyor. Tapınak ve putlardaki tüm mücevherler Kuteybe'ye teslim ediliyor. Ne var ne yok şehirde hepsini alıp götürüyorlar. Ve ikinci büyük katliam Cürcan, Gurkan ne derseniz artık katliamı. Kuteybe Haccac'ın ölümüyle birlikte Arapların tümünü hemen hemen bütün orduları Türklerin üzerine gönderiyor. Şehirlerini talan ediyor. <coughs> Türklere karşı olan korku ortadan kalktığı için Türk yurtlarına saldırılarını sürdürüyor ve 716'da arkadaşlar tamamen işgal ediyorlar. 716'da. Burada bir kısmı savaşmadan teslim oluyor tabii. Bir kısmı savaşarak teslim oluyor. Hatta söz veriyorlar işte kalelerinizden çıkın size bir şey yapmayacağız diyorlar. Sözlerinde durmuyorlar. Teslim olduktan sonra da katlediyorlar insanlar. Türkleri. Ve üçüncü büyük katliam Hangisiydi? Taşkent, Fergana kentleri teslim oluyorlar. Bütün Türk kaleleri düşüyor, şehirleri düşüyor. Çocuklarını, gençlerini, kızlarını esir alıyorlar. Esir alıyorlar. Köle pazarlarında satıyorlar arkadaşlar. Ve üstelik Türklerin tam Müslüman olmadığı kanısına varanlar, Araplar, Arap komutanları evlerine birer tane Arap yerleştiriyor. Ve Türk yurtlarına Arapları yerleştirmeye başlıyorlar. Şimdi Müslüman Arapların Türklere saldırması, onları İslam dinine davet etmesi bu sadece şey değil yani. Bu onların zenginliğini ele geçirmek için. Tek neden o değil yani. Din, yani biz dini bunlar Müslüman edelim anlamında değil. Ellerindeki zenginliklere el koyuyorlar. Şimdi bu Zekeriya Kitapçı'nın Yeni İslam Tarihi ve Türkler kitabını okursanız burada görürsünüz arkadaşlar. Peki neden bu kadar iştahlı, Arap orduları iştahlı bir şekilde başka insanların oturdukları yerlere gidiyorlar? Çünkü askerlere, yani cihada giden askerler servet sahibi oluyorlar arkadaşlar. Servet sahibi, altın, işte kıymetli eşyalar, deve, koyun gibi. Şimdi biraz sonra göreceğiz. Bakın neler alıyorlar, neler alıyorlar. Medine'deki kabilelerin elindeki bütün malları, canlı, canlı ve cansız değerli olan malların hepsine el koyuyorlar. Ve böylelikle Türk yurtunu ele geçiriyorlar ve nereye geliyor? Hazar Türklerine. Onlar da müthiş direniyorlar. Gerçekten iyi direniyorlar. Öyle kolay kolay bize anlatıldığı gibi birdenbire gelin Müslüman olduk biz diye bir şey yok. Böyle bir şey yok. Şimdi toplam netice olarak 100 binin üzerinde Türk katledilmiştir İslam orduları tarafından. 100 binin üzerinde. 50 binin üstünde Türk genci köle ve cariye olarak alınmıştır. 50 bin. Şehirler yağmalanmış, ganimet diye halkın her şeyi talan edilmiş, elinden alınmış. Tüm zenginlikler, tarihi eserler yok edilmiş, yıkılmış, kaybolmuş. Dünyanın en büyük katliamlarından biri olan Talkan katliamında 40 bin Türk kesilerek kanı dediğim gibi ırmağa akıtılmış arkadaşlar. Aynı şekilde Gurkan, Curcan katliamı da öyle olmuş. 40 bin Türk'ün nehir kenarlarında kafalar kesilmiş. Teslim olursanız canınız bağışlanacak denilmiş. Teslim olmuşlar. Yine kellelerini kesmişler Araplar. Araplar tarihte yaşadıkları en büyük yağma ve talanı, çok büyük servet elde etmişler Türklerden. Türkler var olduğu olalı böyle bir mezalimi hiçbir milletten, ne Çinlilerden ne bilmem başka yerlerden ne kendi aralarında görmemiştir.
Bu tarihi gerçekleri bizlere, çocuklarımıza anlatmadılar, anlatmıyorlar. Çünkü devlet hala bu çirkef dinden faydalanıyor. Faydalandığı için de İslam etkilenmesin, zarar görmesin diye İslam ordularının Türklere yaptığı katliam maalesef anlatılmıyor. Evet. Değerli insanlar, özet olarak böyle. Yani bütün şehirler İslam orduları tarafından alt üst ediliyor. İşte İslamcıların, İslam ordularının böyle iştahla severek gitmeleri, savaşa gitmeleri ganimetten dolayıdır. Ve bazı o sahabiler falan deniliyor yani. Mesela Zeyd bin Sabit değil mi, öldüğü zaman çocukları o bıraktığı altın gümüşü baltayla kesmiş, bölüşmüşler. Baltayla. Hepsi zenginleşiyor. Dolayısıyla da cihat cazip hale geliyor Arap orduları arasında. Şimdi gelelim işin gerçeğine. Dedik ki Muhammed Medine'de, Mekke'de 13 yıl gibi süreç içerisinde tebliğ ediyor sadece ama 100 kişiyi bulamıyor. Dedik. Bakın nasıl Medine'ye geçtikten sonra, kılıca sarıldıktan sonra, insanların kellesini kesmeye başladıktan sonra hem ordusu büyüyor, hem zenginliyor, hem de Suudi Arabistan'ı bir anda Müslüman ediyor. Şimdi arkadaşlar bakın tek tek isimlerini vereyim. Neler alıyorlar gittikleri yerde, insanların varlıklarına nasıl el koyuyorlar? Buradan bakın görün, söyleyeyim size. Halid bin Velid Cezime katliamı diye arkadaşlar Hicretin 8. yılı. Bakın şimdi Halid bin Velid gidiyor, insanları teslim alıyor. Muhammed'in emriyle 420 kişilik bir cani hazırlıyor, grup hazırlıyor, süvari birliği yani hazırlıyor ve gittiği yerde liderlerini falan, adamların isimlerini falan takılmıyorum, vermiyorum. Öldürüyor, öldürüyor, yakalıyor. Onlardan bakın 2000 deve pardon, 2000 deve, 800 at, 400'er adet ok ve zırh ganimet olarak alıp geliyor. Halid bin Velid. Devam ediyoruz bakın. Zeyd bin Harise, bunu biliyorsunuz. <laughs> Hicretten 28 ay sonra Cahir ayında Karade baskınında ele geçirdikleri bakır, gümüş ve diğer malların değeri 100 bin dirhem. 100 bin dirhem.
Bunun 5'te biri 20 bin dirhemi peygambere veriliyor. Değil mi? Geri kalanı atlılara, süvarilere dağıtılıyor. 700 deve ele geçiriliyor. 700 deve ele geçiriliyor. 150 süvari katırı falan ele geçiriyor. Bunlar paylaşılıyor. Şimdi yine peygamberin emriyle Muhammed bin Mesleme sorumluluğunda hicretten 59 ay sonra Muharrem ayında Kurtay'a yapılan baskınlarda ganimet olarak 150 deve, 3000 koyun ele geçiriyorlar. 3000 koyun. Yine Hazreti Ali komutasında Hicri 6. yılında Fedek'e yapılan baskında 500 deve ve 2000 koyun keçi talan ediliyor. Arkadaşlar bakın hep 2000, 3000 koyun, 5000, 10.000. Şu anda 10.000 koyun bile büyük bir servet yani şu anda. Başka bakın Ebu Katade Hicri 8. yılı Şaban ayında 15 kişilik bir silahlı grupla Gatafan bölgesi Hadire mıntıkasına gönderiliyor. Bunlar da kabilenin ileri gelenlerini öldürüyorlar. 200 deve ve 2000 koyun keçi alıp dönüyorlar. Şimdi Halid bin Velid Tebük seferinden hemen sonra 420 kişilik bir süvari birliğiyle Ukeydir üzerine gidiyor. Onları esir alıyor, Cizre'ye bağlıyor. 2000 deve, 800 at, 400'er adet ok ve zırhlı onlardan alıyor ve getiriyor, peygambere teslim ediyor. Şimdi Müslümanlar diyecekler ki nereden alıyorsun bunları? Daha devam ediyor arkadaşlar. Bakın size şimdi bir kitap göstereceğim. Bu kitabı okuyun. Çünkü bu kitapta bütün kaynaklar var. Nerede yazdığı bunların. Arif Tekin'in İslam'da Şiddet kitabını alırsanız, okursanız burada bütün baskınları göreceksiniz ve bakın altta nereden aldığını da bu bilgilerin, rakamların, mesela 2000 deve 800 at. Nereden almış bu bilgiyi? Nereden almış biliyor musunuz? Buhari. Buhari'den almış. Ondan sonra hepsi belgeli. Hepsi belgeli arkadaşlar burada. Yani şu kitabı okuduğunuz zaman İslam'ın nasıl yayıldığını, nasıl geliştiğini, Suudi Arabistan'da nasıl hüküm sürdüğünü öğrenirsiniz kaynaklarından. Arif Tekin'in kendi görüşü değil bu. Kaynaklardan aktarıyor. Dolayısıyla İslam nasıl gelişiyor? İşte böyle gelişiyor. Şimdi Türkiye'yi düşünün. Türkiye'de İslam nasıl ayakta duruyor? Ya şu anda mesela değil mi? Yalancı, hırsız, ganimetçi, hukuku ortadan kaldıran, donanımsız, cahil bir adam değil mi? Başımızda. Müslüman. Nasıl duruyor bu adam? Daha öncekiler de keza aynı. Değil mi? Bu insanlar iktidara geliyorlar. İnsanlara İslam dinini böyle ne yapıyorlar? Veriyorlar, önlerine koyuyorlar. Kendileri alabildiğine zengin oluyorlar. Ülkeyi soyuyorlar. Şimdi niye İslam'a sahip çıkmasın ki bu adamlar?